Hayatınızda hiç görünmez bir duvara çarptığınızı hissettiniz mi? Sanki arzuladığınız o ev, hayalini kurduğunuz o özgürlük ve banka hesabınızda görmek istediğiniz o rakamlar hemen parmaklarınızın ucunda. Ama ne kadar uzanırsanız uzanın, onlara bir türlü dokunamıyorsunuz. Oysa o şeyler orada duruyor, sizin için hazır bekliyorlar. Hatta şu an nefes aldığınız odanın içinde bile henüz sahip olmadığınızı düşündüğünüz o zenginlik frekansı mevcut. Peki neden ona ulaşamıyorsunuz? Neden bazı insanlar çok az çaba sarf ederek mıknatıs gibi başarıyı kendilerine çekerken siz kan, ter ve gözyaşı içinde çalışmanıza rağmen aynı döngüde sıkışıp kalıyorsunuz? Bu bir şans meselesi değil, bu bir kader değil. Bu tamamen sizin neye izin verdiğinizle ve neyi farkında olmadan engellediğinizle ilgili bir durum. Bugün zihninizi çevreleyen o görünmez duvarı yıkacağız ve Bob Proctor öğretileriyle zaten sizin olanı nasıl talep edeceğinizi öğreneceksiniz.
Hazır olun çünkü evren şu an kapınızı çalıyor ve açma vakti geldi. Bob Proctor, 5 Temmuz 1934 ile 3 Şubat 2022 yılları arasında yaşamış, insan potansiyeli ve zenginlik bilinci üzerine dünyadaki en etkili isimlerden biriydi. O sadece bir yazar veya konuşmacı değildi. O, zihnin çalışma prensiplerini ve evrensel yasaları en sade haliyle anlatan bir ustaydı. Çoğunuz onu 2006 yılında yayınlanan Sır filminden hatırlarsınız. Ancak onun bilgeliği bu filmin çok daha ötesine, 1984 yılında yayınlanan ve New York Times çok satanlar listesine giren Zengin Doğdunuz adlı eserine kadar uzanır. Proctor, hayatının büyük bir bölümünü insanların neden istediklerini elde edemediklerini ve neden sadece çok küçük bir azınlığın gerçek zenginliğe ulaştığını araştırmaya adamıştı. Onun öğretisinin temelinde çok basit ama sarsıcı bir gerçek yatar. İstediğiniz şey zaten burada. O şey şu an mevcut.
Sorun onun var olmaması değil. Sorun sizin o şeyin frekansına uyumlu olmamanızdır. Belki sessizlik olduğunu düşünüyorsunuz. Ancak elinize bir radyo alıp doğru frekansı ayarladığınızda odanın aslında müzikle, haberlerle ve seslerle dolu olduğunu fark edersiniz. O ses dalgaları her zaman oradaydı. Siz onları duymuyordunuz diye yok değillerdi. Sadece o frekansa ayarlı bir alıcınız yoktu veya alıcınız kapalıydı. İşte Bob Proctor, zenginliğin ve başarının da aynen bu radyo dalgaları gibi olduğunu söyler. İstediğiniz o 10.000 Amerikan doları ya da 100.000 Amerikan doları tutarındaki gelir şu an mevcut. Bu para şu an dünyada dolaşımda. Birilerinin banka hesabında, birilerinin cebinde veya bir yatırımın içinde hareket halinde. Bu paranın size akmaması, paranın yokluğundan değil, sizin zihinsel radyonuzun yoksulluk frekansında yayın yapmasından kaynaklanıyor.
Eğer zihniniz kıtlık, korku ve endişe frekansındaysa, evrenin size sunduğu bolluk yayınını asla çekemezsiniz. Bu, fiziğin ve evrenin değişmez bir yasasıdır, çekim yasası.
Çoğu insan çekim yasasını sadece istemek ve beklemek olarak yanlış anlıyor. Oturup bir araba hayal ederseniz o araba gökten kucağınıza düşmez. Bob Proctor bu konuda çok netti. Çekim yasası aslında titreşim yasasının bir yan ürünüdür. Evrendeki her şey titreşir. Hiçbir şey durmaz. Bedeniniz, düşünceleriniz, duygularınız hepsi birer enerji formudur ve belirli bir hızda titreşir. Eğer 10.000 Amerikan doları kazanmak istiyorsanız ancak düşünceleriniz ve duygularınız borç, faturalar ve yetersizlik üzerine titreşiyorsa istediğiniz parayla asla aynı hizaya gelemezsiniz. İki farklı radyo istasyonu gibi asla buluşamazsınız. İşte bu yüzden çok çalışmak tek başına yeterli değildir. Dünyanın en çok çalışan insanları genellikle en az kazanan insanlarıdır. Çünkü fiziksel çalışma zihinsel titreşimi değiştirmez.
Zenginlik önce zihinde bir titreşim olarak başlar, sonra madde dünyasında tezahür eder. Burada durup kendinize sormanız gereken soru şudur. Ben gün içinde ne hissediyorum? Çoğunlukla endişeli misiniz? Gelecek ayın kirasını nasıl ödeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz? Markete girdiğinizde fiyat etiketlerine bakıp içinizden bir sıkıntı dalgası mı geçiyor? Eğer cevabınız evet ise bu hisler sizin titreşiminizdir. Ve bu titreşim evrene şu mesajı gönderir. Ben yokluk içindeyim, bana daha fazla yokluk gönder. Evren tarafsızdır. Sizin iyi ya da kötü olmanızla ilgilenmez. O sadece sizin yaydığınız frekansı size geri yansıtır. Aynaya bakıp gülümsemezseniz, aynadaki görüntünün size gülümsemesini bekleyemezsiniz. Aynaya kızıp, önce sen gülümse sonra ben gülümseyeceğim diyemezsiniz. Önce siz değişmelisiniz. Dış dünyanız, iç dünyanızın kusursuz bir aynasıdır. Bob Proctor bu durumu açıklamak için paradigma kavramını kullanırdı.
Paradigma, bilinçaltınızda yerleşmiş olan ve alışkanlıklarınızı, davranışlarınızı ve sonuçlarınızı kontrol eden bir dizi programdır. Düşünün, sabah uyandığınızda hangi tarafa döneceğinizden, dişinizi nasıl fırçaladığınıza, işe giderken hangi yolu kullandığınızdan, bir problemle karşılaştığınızda verdiğiniz tepkiye kadar hayatınızın %96'sı ila 98'i otomatiktir. Bu otomatik pilotu yöneten şey paradigmadır. Ve en korkutucu olanı şudur: finansal paradigmanız da otomatiktir. Eğer çocukluğunuzdan beri para zor kazanılır, zenginler kötüdür veya elimizdekiyle yetinmeliyiz gibi inançlarla büyüdüyseniz, bilinçaltınızdaki termostat belirli bir gelir seviyesine ayarlanmıştır. Diyelim ki bu termostat yıllık 50 bin Amerikan doları seviyesine ayarlı. Siz ne kadar çok çalışırsanız çalışın, ne kadar zeki olursanız olun, eğer bilinçaltınızdaki bu ayarı değiştirmezseniz kazancınız hep bu seviyede kalacaktır. Hatta tesadüfen 100 bin Amerikan doları kazansanız bile paradigmanız sizi tekrar eski seviyenize çekecek bir yol bulacaktır. Parayı kaybedersiniz, acil bir masraf çıkar veya kötü bir yatırım yaparsınız.
Çünkü sisteminiz o yüksek frekansta rahat edemez ve bildiği güvenli alana, yani eski sınırlara geri dönmek ister. Bu noktada bir mola verelim. Şu ana kadar duyduklarınız size mantıklı geliyor mu? Belki de kendi hayatınızda bu görünmez engelleri fark etmeye başladınız. Eğer bu içerik size değer katıyorsa ve zihinsel engellerinizi kaldırmanızda size yol gösteriyorsa, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizin bu küçük desteğiniz, bu bilgilerin daha fazla insana ulaşmasını ve onların da hayatlarını değiştirmesini sağlıyor. Şimdi bu paradigmayı nasıl değiştireceğimize ve o görünmez duvarı nasıl yıkacağımıza odaklanalım. Paradigmayı değiştirmenin ve istediğiniz hayatı kendinize çekmenin yolu, zihinsel fakültelerinizi bilinçli bir şekilde kullanmaktan geçer.
Çoğu insan beş duyusuyla yaşar. Görmek, duymak, koklamak, tatmak ve dokunmak. Yani dış dünyadan gelen verilerle yaşarlar. Banka hesabına bakarlar, sıfırı görürler ve ben parasızım derler. Bu, dış koşulların iç dünyanızı yönetmesine izin vermektir. Oysa Bob Proctor bize sonuçlardan bağımsız düşünmeyi öğretir. Sonuçlarınıza bakıp düşünmeyin, düşüncelerinizle yeni sonuçlar yaratın. Mevcut banka hesabınız, geçmişteki düşüncelerinizin ve eylemlerinizin bir sonucudur. O, geçmişin bir gölgesidir. Eğer ona bakıp kötü hissederseniz, gelecekte de aynı tabloyu yaratmaya devam edersiniz. Zinciri kırmak için henüz gerçekleşmemiş olanı zihninizde o kadar canlı bir şekilde görmelisiniz ki, bedeniniz ve duygularınız o gerçekliği şu an yaşıyormuş gibi tepki vermelidir. Bilimsel araştırmalar da bu durumu desteklemektedir. Nörobilim, beynin gerçek bir deneyim ile canlı bir şekilde hayal edilen bir deneyim arasındaki farkı ayırt edemediğini kanıtlamıştır.
Fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme taramaları, bir piyanist piyano çaldığında beyninde hangi bölgelerin aktifleştiğini gösterir. Aynı piyanist, piyano çalmadan sadece zihninde çaldığını hayal ettiğinde de beynin aynı bölgeleri aynı yoğunlukta aktifleşir. Bu ne anlama geliyor? Bu, zihninizde yarattığınız zenginlik, sağlık ve mutluluk imgelerinin beyniniz ve sinir sisteminiz için gerçek olduğu anlamına gelir. Siz bu imgeleri duygusal bir yoğunlukla tekrar ettiğinizde bilinçaltınız bu yeni gerçekliği kabul etmeye başlar. Bilinçaltı değiştiğinde titreşiminiz değişir. Titreşiminiz değiştiğinde eylemleriniz değişir. Ve eylemleriniz değiştiğinde sonuçlarınız kaçınılmaz olarak değişir. Ancak burada insanların en çok takıldığı büyük bir engel vardır. Korku bariyeri. Bob Proctor buna terör bariyeri derdi. Yeni bir hedefe doğru adım attığınızda, büyük bir hayal kurduğunuzda veya konfor alanınızın dışına çıktığınızda içinizde yoğun bir korku ve şüphe oluşur.
Midenizde bir düğüm hissedersiniz, kalbiniz hızla çarpar, zihniniz size yapma, güvenli değil, ya başarısız olursan diye fısıldar. Çoğu insan bu noktada geri çekilir, korkuyu bir dur işareti olarak görürler. Oysa Bob Proctor'a göre korku, doğru yolda olduğunuzun en kesin işaretidir. Çünkü korku, eski paradigmanızın yeni bir düşünceyle çatışmasıdır. Eski benliğiniz ölmemek için direnir.
Eğer bu korku bariyerini aşamazsanız asla hayal ettiğiniz o büyük hayata ulaşamazsınız. Korkunun üzerine gitmelisiniz. Korktuğunuz şeyi yapmalısınız. Zenginlik ve başarı o korku duvarının hemen arkasında sizi bekliyor. Bir düşünün, kaç kez harika bir fikir aklınıza geldi ama sonra ama param yok, ama zamanım yok, ama ya yapamazsam diyerek o fikri öldürdünüz? İşte bu paradigmanızın sizi koruma altına alma şeklidir. Ama bu koruma aslında bir hapishanedir. Sizi güvende tutar ama aynı zamanda sizi fakir, mutsuz ve tatminsiz tutar.
Bob Proctor, hayatı boyunca temizlikçilikten milyon dolarlık bir imparatorluğa giden yolculuğunda bu bariyerleri defalarca aştı. O 6.000 Amerikan doları borcu varken ve yılda sadece 4.000 Amerikan doları kazanırken bir anda zihnini değiştirerek bir yıl içinde 175 bin Amerikan doları kazanmayı başardı. O dönemde ne eğitimi değişmişti ne de dış koşulları. Değişen tek şey kendisi hakkındaki inancı ve parayla olan ilişkisiydi. Kendi kendine sürekli şunu tekrar etti: Ben parayı seviyorum ve para bana çığ gibi artarak ve sürekli geliyor. Başlangıçta buna inanmıyordu. Bu sadece bir yalandı. Ama tekrar ederek bu yalanı bilinçaltı için bir gerçeğe dönüştürdü. Şimdi size bir soru sormak istiyorum ve dürüst olmanızı istiyorum. Kendinizi gerçekten ne kadar değerli görüyorsunuz? Pazarlık yaparken, maaş isterken veya hizmetinizin bedelini belirlerken içinizden bir ses çok istiyorsun diyor mu? Bu ses sizin öz değerinizle ilgili paradigmanızdır.
Zenginlik sadece cüzdanınızdaki para miktarı değildir. Zenginlik bir bilinç halidir. Kendinizi zengin hissetmeden zengin olamazsınız. Kendinizi değerli hissetmeden size değer katacak fırsatları göremezsiniz. Evren size sizin kendinize biçtiğiniz değerden bir kuruş fazlasını vermez. Eğer siz kendinizi asgari ücrete layık görüyorsanız, evren size bunu sunar. Eğer siz kendinizi sınırsız bolluğa layık görüyorsanız ve bunun için gerekli zihinsel ve fiziksel eylemleri yapıyorsanız, evren size okyanusları sunar. İnsanların parayla ilgili en büyük korkularından biri de paranın biteceği korkusudur. Bu korku kıtlık bilincinin en derin köküdür. Paranızı harcarken eliniz titriyor mu? Bir fatura öderken içiniz acıyor mu? Eğer öyleyse paraya gitme enerjisi yüklüyorsunuz ve geri gelmesini engelliyorsunuz. Bob Proctor paranın bir enerji akışı olduğunu öğretirdi. Para hareket etmelidir. Tıpkı kan dolaşımı gibi. Eğer kan bir yerde durursa hastalık başlar.
Para da durursa ekonomik hastalık başlar. Bir ödeme yaparken o parayı ödeyebilecek güce sahip olduğunuz için şükredin. O paranın hizmet aldığınız kişiye bereket getirmesini dileyin. Bu basit zihinsel değişim parayla olan ilişkinizi korkudan sevgiye ve akışa dönüştürür. Unutmayın, neye odaklanırsanız o büyür. Borca odaklanırsanız borç büyür. Bolluğa odaklanırsanız bolluk büyür. Bu mistik bir inanç değil, zihinsel bir matematik işlemidir.
Bir başka önemli nokta da şükran duygusudur. Şükran, sizi kaynağa bağlayan en güçlü köprüdür. İstediğiniz şey henüz gerçekleşmemiş olsa bile sanki gerçekleşmiş gibi şükretmek o şeyi size inanılmaz bir hızla çeker. Çünkü şükran inancın en üst seviyesidir. Zihninizde, hayalinizdeki o evde yaşadığınızı, o arabayı kullandığınızı, o seyahatlere çıktığınızı ve o yardımları yaptığınızı canlandırın ve şimdiden teşekkür edin. Evren, teşekkür ederim diyen bir kalbe asla sırtını dönmez. Şükran duyduğunuzda titreşiminiz anında yükselir.
Korku ve endişe şükranla aynı anda zihinde barınamaz. Bu yüzden kendinizi kötü hissettiğiniz, endişelendiğiniz veya korktuğunuz her an durun ve sahip olduğunuz basit şeyler için şükretmeye başlayın. Aldığınız nefes için, görebilen gözleriniz için, içebildiğiniz su için. Titreşiminiz anında değişecek ve tekrar çekim gücüne sahip olacaksınız. Bob Proctor'ın en sevdiği metaforlardan biri de meşe palamuduydu. Bir meşe palamuduna baktığınızda ne görürsünüz? Küçük, sert bir tohum. Ama aslında o tohumun içinde devasa bir meşe ağacı olma potansiyeli genetik olarak kodlanmıştır. O ağaç zaten oradadır. Sadece henüz tezahür etmemiştir. Sizin içinizde de hayal ettiğiniz o muazzam hayatın tohumu var. O potansiyel sizin ruhunuzda kodlanmış durumda. Siz zengin, başarılı, sağlıklı ve mutlu olmak için tasarlandınız. Sizi engelleyen tek şey kendi zihninizde yarattığınız ve gerçek sandığınız o illüzyonlardır. Kimse sizi durdurmuyor. Ekonomi sizi durdurmuyor. Aileniz sizi durdurmuyor.
Hükümet sizi durdurmuyor. Sizi durduran tek kişi her sabah aynada gördüğünüz kişidir. Ve iyi haber şu ki o kişiyi değiştirme gücüne sadece siz sahipsiniz. Hayal gücünüzü kullanın. Bu insanoğluna verilmiş en büyük hediyedir. Einstein'ın dediği gibi hayal gücü her şeydir. Hayatın gelecek güzelliklerinin ön izlemesidir. Zihinsel atölyenizde olmak istediğiniz kişiyi inşa edin. O kişi nasıl yürür, nasıl konuşur, nasıl giyinir, insanlara nasıl davranır? Bir restorana gittiğinde menünün sağ tarafındaki fiyatlara bakmadan sadece ne yemek istediğine karar veren o kişi nasıl bir his içindedir? Bu karakteri zihninizde yaratın ve sonra o karakteri oynamaya başlayın. Rol yapmayın demiyorum, o kişi olun diyorum. Çünkü zaten potansiyel olarak o kişisiniz. Sadece üzerinizdeki tozlu korku ve şüphe tabakalarını silkelemeniz gerekiyor. Burada size bir meydan okuma vermek istiyorum. Bu videoyu izledikten sonra önümüzdeki 7 gün boyunca şikayet etmeyi tamamen bırakmanızı istiyorum.
Ne ekonomi hakkında, ne hava durumu hakkında, ne de başkaları hakkında. Tek bir kelime bile şikayet etmeyin. Ne zaman ağzınızdan negatif bir cümle çıkacak olsa hemen durun ve tam tersi olumlu bir şey söyleyin.
Ayrıca her sabah uyandığınızda ve her gece yatmadan önce şu anki gelirinizi 10 ile çarparak bir kağıda yazın. Örneğin şu an ayda 2000 Amerikan doları kazanıyorsanız kağıda şunu yazın. Ayda 20.000 Amerikan doları kazandığım için çok mutlu ve minnettarım. Bunu şimdiki zamanda yazın. Zihninizi bu yeni rakama alıştırın. Başlangıçta zihniniz buna itiraz edecek, saçmalama diyecek. Ama siz inatla yazmaya devam edin. 7 günün sonunda hislerinizdeki değişime inanamayacaksınız. Fırsatlar görünür hale gelmeye başlayacak. Çünkü siz artık onları görebilecek frekansa yükselmiş olacaksınız. Zenginlik bir haktır. Zenginlik evrenin doğal halidir. Doğaya bakın. Bir ağaçta kaç yaprak var? Bir kumsalda kaç kum tanesi var? Evren savurganlık derecesinde boldur. Kıtlık sadece insan zihninin bir ürünüdür. Siz bu evrenin bir parçasısınız. Dolayısıyla o bolluk sizin de doğanızdır. Yoksulluk bir erdem değildir. Yoksulluk sadece zihinsel bir hastalıktır ve tedavisi mümkündür. Tedavisi düşüncelerinizi değiştirmektir. Bob Proctor'ın dediği gibi zihninizi değiştirdiğinizde dünyanız değişir. Artık kurban rolünü oynamayı bırakın. Hayatın size bir şeyler yapmasını beklemeyin. Hayat sizin aracılığınızla gerçekleşir. Siz yaratıcısınız. Unutmayın ki zaman en değerli kaynağınızdır. Para kaybedebilirsiniz ve tekrar kazanabilirsiniz. Ancak geçen bir saniyeyi bile geri getiremezsiniz. Bu yüzden ertelemeyi bırakın. Mutlu olmak için, zengin olmak için, hayallerinizin peşinden gitmek için yarını beklemeyin. O mükemmel an asla gelmeyecek. Mükemmel an şudur. Şu an elinizdekilerle olduğunuz yerde başlayın. İlk adımı attığınızda ikinci adım görünür olacaktır. Merdivenin tamamını görmek zorunda değilsiniz. Sadece ilk basamağa çıkın.
İnanç, görmediğiniz şeye inanmaktır ve bunun ödülü de inandığınız şeyi görmektir. Sizin için hazırlanan o muhteşem hayat perdenin hemen arkasında. Perdeyi açacak olan el sizin eliniz. Korkmayın. Titreşiminizi sevgiye, bolluğa ve güvene ayarlayın ve izleyin. Mucizeler birer birer hayatınıza dökülmeye başlayacak. Bob Proctor bize korkunun aslında sadece zihnimizdeki bir illüzyon olduğunu öğretirdi. Çoğu insan konfor alanından çıkıp hayallerine doğru ilk adımı attığında vücudu ve zihni buna direnç gösterir. Proctor buna terör bariyeri derdi. Bu noktada kendinize şu soruyu sormanız gerekir. Şu anki sonuçlarınızdan memnun musunuz yoksa daha fazlasını hak ettiğinizi mi düşünüyorsunuz? Eğer cevabınız daha fazlasıysa neden hala aynı yerde duruyorsunuz? Korku bilgisizliğin bir sonucudur. Bilgi ise kendinize olan inancınızı artırır ve korkuyu yok eder. İnsanların çoğu hayatları boyunca potansiyellerinin sadece çok küçük bir kısmını kullanır.
Bilimsel araştırmalar, insanların günün büyük bir bölümünü bilinçsizce, yani otomatik pilotta geçirdiğini göstermektedir. Bu, sabah kalktığınız andan gece yatana kadar yaptığınız seçimlerin çoğunun geçmişte programlanmış paradigmalar tarafından yönetildiği anlamına gelir.
Eğer banka hesabınızdaki bakiye sizi mutsuz ediyorsa, bu sadece dışsal bir sonuçtur. Asıl sebep zihninizdeki parayla ilgili kodlamalardır. Birçok insan çok çalışmanın zenginlik getireceğine inanır. Ancak Proctor bunun koca bir yalan olduğunu söylerdi. Eğer sadece çok çalışmak insanları zengin etseydi, inşaat işçileri veya madenciler dünyanın en zengin insanları olurdu. Zenginlik zihinsel bir tutumdur ve parayı hayatınıza çekmek için onunla aynı frekansta titreşmeniz gerekir. Bob Proctor, paranın bir enerji olduğunu ve enerjinin asla yok olmadığını, sadece biçim değiştirdiğini savunurdu.
Siz şu anda örneğin 10.000 Amerikan doları kazanmak istiyorsanız, bu paranın zaten evrende var olduğunu ve sizin ona ulaşmanız için sadece frekansınızı yükseltmeniz gerektiğini bilmelisiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? İşte size hayatınızı değiştirecek o büyük meydan okuma. Önümüzdeki 30 gün boyunca size vereceğim bu basit ama etkili egzersizi uygulamanızı istiyorum. Küçük bir kart alın ve üzerine şu an sahip olmak istediğiniz en büyük hedefinizi şimdiki zamanda yazın. Örneğin, şu tarihte 100.000 Amerikan doları kazandığım için çok mutlu ve minnettarım cümlesini kurun. Bu kartı cüzdanınıza koyun ve gün içinde eliniz her cüzdanınıza gittiğinde o kartı okuyun. Ancak sadece okumak yetmez. O paranın şu an elinizde olduğunu, o başarının şu an yaşandığını tüm hücrelerinizde hissetmelisiniz. Beyniniz hayal ile gerçek arasındaki farkı ayırt edemez.
Siz bu hissi tekrar ettikçe bilinçaltınız bu yeni gerçekliği kabul edecek ve evrensel yasalar devreye girerek fırsatları, insanları ve kaynakları size doğru çekecektir. Çoğu insan bunu 3 gün dener ve sonuç görmeyince bırakır. Ancak kazananlar sonuçları görene kadar devam edenlerdir. Unutmayın, siz zengin doğdunuz. Zihninizdeki fakirlik düşünceleri sonradan ekilen yabani otlardır ve onları söküp atmak sizin elinizdedir. Hayat bir prova değildir. Şu an sahnedesiniz ve başrol sizsiniz. Senaryoyu beğenmiyorsanız kalemi elinize alın ve hikayeyi yeniden yazın. Bob Proctor'ın dediği gibi, inanç ve korku, ikisi de göremediğiniz bir şeye inanmanızı talep eder. Hangisini seçeceğiniz tamamen size kalmış. Bu videoyu izlerken içinizde bir umut ışığı yandıysa bu tesadüf değildir. Şimdi derin bir nefes alın ve karar verin. Bugün hayatınızın geri kalanının ilk günü olacak mı? Bu bilgileri sadece dinleyip geçmeyin, uygulayın.
Çünkü bilmek ile yapmak arasındaki fark, başarısızlık ile başarı arasındaki uçurum kadardır. Bu videonun sonuna gelirken sizden küçük ama anlamlı bir ricam var. Eğer bu videodaki öğretilerin hayatınıza dokunduğunu hissediyorsanız, bu içeriği gelişime açık, potansiyeli yüksek ama bir türlü o ilk adımı atamayan özel bir dostunuzla paylaşın. Belki de bu video onun hayatındaki o büyük değişimin kıvılcımı olacaktır. Sevgiyle kalın, bolluk içinde yaşayın.